Kanada ve Kuzey Amerika'da yaşayan Anişinaabe, Algonkin ve Anasazi yerlilerine ait çok eski bir Kızılderili efsanesidir. Yiyip yutan şey anlamında olan Wendigo filmlere, kitaplara, oyunlara hatta çizgi romanlara konu olmuştur. Nasıl ortaya çıktığı ile alakalı birçok hikaye anlatılır. Bazen normal bir avcı, oduncu ya da çiftçi, bazen bir Kızılderili, bazen de bir madenci olabilir. Bu hikayelerden en revaçta olanı oduncu bir ailenin çok zorlu bir kış geçirdikleri, bu çetin kış şartlarına dayanamayıp oduncunun karısının ve iki çocuğunun öldüğü, oduncunun ise bu zorlu kışı ölen ailesini yiyerek atlattığı yönündedir. Fakat kış sonunda bu oduncunun zor geçen kış, doğa şartları ve açlık yüzünden bazı fiziksel ve zihinsel değişikliklere uğrayıp aklını kaybettiği ve Wendigo'ya dönüştüğü anlatılır. Bazı hikayelerde de çok sert geçen kış yüzünden yiyecekleri tükenen ve avlanmak için kabilesinden ayrılan birkaç Anasazi savaşçısının yoğun karda ormanda mahsur kalıp bir mağaraya sığınarak burada açlık yüzünden birbirlerini öldürmesi ve ölen arkadaşlarını yiyerek hayatta kalması şeklinde anlatılır. Bazı hikayelerde ise birkaç madencinin yine zorlu kış şartlarında madende mahsur kalması ve kapanan yollar sebebiyle gelen yardımların kesilmesi, yiyecek sıkıntısı çekip birbirlerini öldürmeleri ve ölen arkadaşlarının etini yemesiyle sonuçlanan Wendigo hikayesi olarak kayıtlara geçmiştir. Dünyadaki tüm kültürlerde avlanan ve yenilen kişinin hayat enerjisinin, yetenek ve kabiliyetlerinin Wendigo'ya geçtiğine inanılır. Eğer bir insan yeteri kadar avlanıp yerse Wendigo'ya dönüşür.
Wendigolar yiyeceksiz geçen uzun kışları çok iyi bilirler. Bu yüzden kışı geçirecek kadar avlandıktan sonra kış uykusuna yatarlar. Acıktıklarında kalkıp avladıklarını yerler. Sonra bir daha acıkana kadar tekrar uykuya yatarlar. Eti taze olarak saklamayı tercih ederler. Bu yüzden avlarını mümkün olduğunca canlı tutmaya çalışırlar. Değişime uğramış olan bu yaratıklar bazı hikayelerde görme yetenekleri hayli düşük olarak anlatılmıştır. Fakat genel inanış olarak çok keskin görme ve duyma yetenekleri olduğudur. Yaklaşık 2-3 metre uzunluğundadır. Bazı hikayelerde geyik kafası ve ayakları vardır. Ama birçok hikayede uzun boylu, sıska, soğuğa karşı dayanıklı sert derisi aynı zamanda silahlardan da onu korumaktadır. Zekidir. Gündüzleri çok iyi bir avcıdır. Ama geceleri mükemmel bir avcıya dönüşür. Sivri dişleri ve jilet gibi keskin pençeleriyle çok hızlı hareket edebilir. Doğaya çok iyi uyum sağlarlar. Genelde mağara ya da terk edilmiş madenlerde yaşarlar. Wendigolar av olarak gördüğü kişileri insan sesini taklit ederek kandırabilirler. Genel avlanma prensipleri avladıklarının önce dış dünya ile bağlantılarını keserler. Daha sonra da grup içerisinde en güçlü olanı avlayıp geri kalanları lidersiz bırakırlar. Diğer bütün avcıların yaptığı gibi böl, parçala ve fethet prensibini uygularlar.
Hücreleri çok çabuk kendini yeniler. Yaraları gözle görülür bir şekilde hızla iyileşir. Bu yüzden uzun yıllar yaşayabilirler. Bu sebepten dolayı Wendigolar ölümsüz olarak düşünülür. Tek zayıf noktaları ateşe karşı dayanıksız olmalarıdır. Bir Wendigo'yu öldürmenin tek yolu ateştir. Stephen King, Wendigo'nun lanetini Hayvan Mezarlığı kitabında ele almıştır. İlk defa 20. yüzyılın başlarında Wendigo terimi tıp sözlüğünde yerini aldı. Wendigo psikozu olarak adlandırılan hastalık, yamyamlık arzusu taşıyan insanlar için kullanıldı. İnsan eti yeme hastalığı olarak tabir edilen Wendigo sendromu, Güney Kore'de 250 bin, Papua Yeni Gine'de ise 2500 insanın ölmesine sebep oldu. Dünya üzerinde ormanların derinliklerinde yaşayan Wendigolar var mı bilinmez. Ama Minnesota'da ve Wisconsin'da bazı göllere Wendigo ismi verilmiştir.